Yol Arkadaşım kanalından hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, merakla beklenen Goldfox ve sjcam aksiyon kameralarının karşılaştırma videolarını sizin için hazırladık. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, elimde fiziksel olarak aynı özelliklere sahip, teknik anlamda da birbirine yakın özelliklerine sahip iki tane aksiyon kamerası var. Teknik özelliklerine gelirsek, Goldfox'ta SJCAM'de 1080p 60 FPS'te video performansına sahip. 16 megapiksel kamerasıyla fotoğraf çekebiliyor. SJCAM'in Goldfox'tan artı bir özelliği var. 4K 30 FPS'te video çekebiliyor. Fakat ben adil ve eşit şartlarda olabilmesi için 1080p 60 FPS'teki video performanslarını karşılaştırdım. 16 megapikselde de fotoğraf performanslarını karşılaştırdım. Eğer hazırsanız aksiyon kameralarımızın video ve fotoğraf performanslarına geçelim. Evet arkadaşlar, bugün aksiyon kamerası sjcam ile Goldfox'un karşılaştırma videosunu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, sjcam ve Goldfox'un kameraların karşılaştırması için çekime başladım, kayda başladım. Şu an ikisi de su altı koruma kabının içerisinde. O yüzden de sesin nasıl geleceğini merak ediyorum gerçekten. İkisinin hangi seviyede ses aldığını merak ediyorum. Şu an zaten çok fazla yüksek sesle konuşmuyorum. Bu ikisi arasındaki ses kaydı farkını da sizlere göstermek istiyorum. Sjcam Shop Market'ten 350 TL gibi bir fiyata aldım. Goldfox'u ise yaklaşık 2019 yılı içerisinde 170 TL, 180 TL gibi bir fiyata AliExpress aracılığıyla almıştım. Kendisinden memnundum. Ama SJCAM'e de ihtiyacım vardı. Genelde kaskta ve motosiklette farklı açıları yakalayabilmek için iki farklı kamera kullanmak istiyorum. Ve yüksek bütçe olmadan alınabilecek kameralar bunlar. Aldık ve şu an denemesini yapıyoruz. Bakalım sjcam ile Goldfox arasında nasıl farklılıklar var.
Evet arkadaşlar, aksiyon kameralarımızın video ve fotoğraf performansları bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı, kameralar ve kanal hakkında görüşlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.